Orta 5, orta
Nasıl? Üç kişi.
Komiser Mehmet Yüzgeç, Esendere Karahudut Kapısı Bürolar Amiriyim. İran'dan ülkemize giriş tarafında bulunan kontuarlarımızın sayısı 2 iken 3'e çıktı. Buradaki temel amacımız vatandaşlarımıza daha hızlı şekilde hizmet sunabilmek, vatandaşlarımızın en kısa sürede işlemlerini tamamlayıp hem kendi ülkemizin vatandaşlarının hem de İran vatandaşlarının en kısa sürede işlemlerini tamamlayıp ülkemize giriş yapabilmelerini sağlamak. Burada arkadaşlarımız şu an çalışıyor. Özellikle son bir haftadır 3 kontuar şeklinde işlemlerimize devam ediyoruz. Şu an için bir sıkıntımız, olumsuzluğumuz yok. Yolcu yoğunluğu özellikle son aylarda arttı. Son birkaç aydır hemen hemen %50, %60 oranında özellikle İranlı yolcu sayısında bir artış gerçekleşti. Kontuarın kurulmasının amacı da zaten artan yolcu sayısıyla orantılı olarak işlemlerin daha hızlı sağlanabilmesi.
Hakan kameraya bak.
Buradan dümdüz devam edeceksiniz.
Memnunum. Keşke dördüncüsü de olsaydı. Millet daha rahat gelip geçiyor. Yani bu yoğunluk daha kısa sürede bitecek. Bugün daha iyidir yani. Bu kuyruklar biraz daha azaldı. Millet de burada gelip geçiyor. Çoğu geçimi Yüksekova'da bu Esendere kapısından oluyor. Yani memnunuz. Tebriz'e doktora gitmiştim benle eşim. Döndük, bugün iyidir inşallah. Daha iyi olacak. Bu üçüncü kapı bugün açıldı.